Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz o sıkıntınız her neyse, o içinizi daraltan sorun gördüğünüz meseleniz her neyse, ona dair cevap istediğinizle ilgili güzel pozitif bir enerji gönderin arkadaşlar. Bakalım bugünkü açılımımız bize nasıl rehberlik edecek? Hep beraber dinleyelim. Nasıl ulaşabiliriz Buket Hanım diye soruluyor. Altta bırakmış olduğum linki tıkladığınızda ulaşabiliyorsunuz. Ee, tabii ki de arkadaşlar sınandığımız bir dünya, sınav dünyasındayız. Siz gönlünüzü güzelliklerle doldurun. Hep söylüyorum. Şimdi bize bu senin gönlün az kanadı, benimkisi çok kanadı. Öyle bir ölçer yok arkadaşlar. Herkes gönlünün güzelliğini yaşasın. Pozitif bir enerji göndererek de açıyorum. E, uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Ve neyse halimiz o çıksın falımızda dedim. Ve sizlerle de paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi sizlere gösteriyor olacağım fincanımızı. Ee, şimdi tabii ki de her fincanın enerjisi farklı olmakla beraber ne varsa onları aktarmaya, dilimin döndüğünce rehberlik etmeye gayret gösteriyorum. Burada gördüğüm ve de her fincana son zamanlardaki his ve düşünceler yansır. Şimdi burada gördüğüm yakın zamanda atlattığınız çok büyük bir kaygı. Aslı astarı olmayan, belki de hep mi beni bulur ki bu aksilikler dediğiniz böyle bir şey kırma döngüsündesiniz arkadaşlar. O kadar çok fazla belirsizliğiniz, o kadar çok fazla el alem lafı, o kadar çok kişilerle iletişim kurup kafa karışıklığı var ki burada. Bu sizin hayatınızın döngüsünde A S var burada, harfi olarak B görüyorum. Yani böyle çok konuşulmalar var. Bu sizin hayat döngünüzde çok nazara da sebebiyet veren, çok güzel gitmesi de olabilir bakın. Yani bir şeyleri yoluna sokmuş olmanız ve eskisi gibi zor durumda olmuyor oluşunuz insanlarda hanenizi konuşturabilir. Aa, iflas etmişti bak toparlamış o işini, bak görüyor musun çalışıyor gibi. Bu tabii iş, yumuşak kısmı. Hepimiz biliyoruz ki bu kadar yumuşak, naif davranmıyorlar. Ben hep diyorum kişinin kendi hak ettiği değeri önce kendisine verebilsin keşke. Şimdi burada gördüklerim bu, bu aslında. Çok konuşulmuşsunuz bir şeyleriniz düzgün giderken. E, emeğiniz çok ama konuştuklarınız da fazla. Bırakın, kimseye hesap vermeyin enerjisi var burada. Çünkü yılmamışsınız da maşallah. Yani aslında güçlü bir karakter de var. Burada birilerine bir şeyler anlatıyorsunuz. Tam güneş doğdu derken tekrar bir mücadelede görüyorum sizi. Ama yine yılmamış, yine birilerine bir şeyler anlatmaya devam etmişsiniz. Ya döngünüz bu bilinmezliklerle geçmiş. Herkes bir şey söylüyor, ortada net bir şey yok. Tam elinize bir yirmi gün önce gibi, bir, bir ay önceniz belki bir, bir, bir şey var, bir ağaç, murada ermekle ilgili görsel bu. Yani istediğin, gönlünden geçirdiğin bir şeyle ilgili tam oluyor sandığın bir durumda yine bir bilinmezlik bulutu, sis perdesi kapamış önünü. Bu sefer bu sis perdesini biri koymuş gibi duruyor. Yani siz bir umuttur dediğiniz noktada biri yüzünden engel yemişsiniz. Ve de yine yılmamışsınız. Bakın ne dedim? Yılmıyorsunuz. Bu sizin güçlü karakter olmanızdan geliyor elbette ki. Burada bir insana artık e, <clears throat> öyle güzel bir ders vermek, öyle güzel bir ağzını kapatmak hamlesi var ki resmen kafanızda bir yanan ampul, yanan bir fikir, bir çözüm, bir sonuç bir şekilde sizin aklınıza geliyor. Karşınızdaki insan onu söylüyorsunuz. Ve bu insan arkadaşlar arkanızdan baka kalıyor bakın. Siz bu döngüyü ya kıramadığınızda artık tamam deyip ben yapacağımı yaptım deyip gerçekten uzaklaşmak, ama bu yenilenmek, yani belki de bir bakış açınızı yenilediniz orada. Arabanıza binmiş şiddetli hızla uzaklaşıyorsunuz orada. Hani acilen böyle benim derhal buradan uzaklaşmam lazım ve bir insan sizi kuyruğunuzdan tutmuş ama e, nafile bir yere varamaz. Varamamış da. Şimdi burada bir üç kişinin konuşma hali çıkmış. Siz buradan e, bu olayları geride bırakmaya karar verdiğinizde belki de kendinize değişmiyor, dönüşmüyor. Peki ben o zaman kendimi yıpratmayacağım dediğiniz nokta bu belki de. Önünüzü aldığınızda, yani geleceğe baktığınızda karşılıklı üç kişi konuştuğunuzu görüyorum. Burada resmen sizi bir uyarı var. Bildiğiniz şeytan yüzü gibi görünüyor. İskelet, e, ne onun adı? Kafatası. Evet, kafatası görüyorum. İskelet kafatası gibi görünüyor. E, burnu uzun. Kafatasının burnu Pinokyo gibi uzamış. Ortada bir yalan var. Siz üç kişi konuşuyorsunuz aldığınız karar sonrasında. Ama bu Pinokyo'nun yalan attığını da biliyorsunuz siz. Çok enteresan, bu Pinokyo size yalan atmıyor. Yanınızdakine yalan atıyor. Yanınızdaki o kişinin yalanıyla gelip size bir şey söylüyor ama siz bunun yalan olduğunu biliyorsunuz. Böyle bir yüzleşme durumunuz çıkmış. Üç kişisiniz. Aldığınız kararı uyguluyorsunuz. Ortada dönen bir yalan var. Ve bu yalanı inanmış bir karşınızdaki kişi var. Siz e, gördüğüm o onun yüzünden karşı tarafınızdaki bulunan kişi o yalanı öyle inanmış ki sizin, sizin derdiniz o yalanın, yani o yalanın yalan olduğuna inandırmak. Bir on gün kadar böyle bir mücadele sizi bekliyor.
Karşı tarafı ikna etmelisiniz. Çünkü bir kandırılıyor. Evladınız kandırılıyor. Bilmiyorum. Hani birilerine bir şey, birileri yalan atmış. Bunu çok net görüyorum. Bir gözünüz var. Gözünüz net nazar gözü. Şuradaki bilinmezliğinize eşdeğer bir göz o. Lütfen sirkeli suyla silin evinizi. Bu nazar enerjisi yine yansımış tekrardan. Ve arkadaşlar sizin bir on gün bu yalan attığını inandırmaya çalışan kişiyi o yalandı diye kabul ettirmenizle geçecek. Bakıyorum Mart itibariyle daha kendinden emin, daha etekteki taşların döküldüğü, daha sakin, konuşan da belli, dinleyen de belli bir ortamınız var. Bir yüzleşme gibi düşünün bunu. Yeni bir ortama girmişsiniz belki de. Orada güzel bir kalabalık var. İnsanlar daha dürüst. Ortada yalan kalkmış, o perde kalkmış, onu görüyorum. Sizin verileriniz, konuşmalarınız, çabalarınız Mart ayında yeşerir. Çünkü amacınıza ancak Mart ayı geldiğinde ulaşmaya başlayacaksınız. E, ortadaki yalan etkisi azalmış olacak. Daha naif konuşmalarınızın olduğunu görüyorum. Aşağıda kalan iki kişi de baka kalıyor sizin bu konuşmanıza. Az önce bahsettiğim üç kişinin konuşması bu bence. E, net bir şekilde, çünkü yalan atan da arkada kalmış belli. İki kişi de size bakıp bir, yani bir seviniyor. Anne baba sevinir, kardeşler barıştı diye onu bilemem ama burada bir barışma, bir konuşma, bir anlaşma durumu var. Sizin Mart'ın sonunda elinize bir meşale gibi tuttuğunuz, el üstünde tuttuğunuz, elinizde hani çocukları böyle haydi gel sana şu şehri göstereyim diye, e, bizimkisi İstanbul olurdu. Gel sana İstanbul'u göstereyim derlerdi böyle e, uzatıp uzatıp boğazımızdan. Öyle birini kaldırıyorsunuz siz. Ayağa kaldıracaksınız siz birini. Bu sizin için önemli, bu yalana inanan kişi demektir. Yani siz iş yerinizdedir, belki aile fertleridir, evladınızdır, eşinizdir. Ya bu, bu mücadele eşinizin iş yerinde verdiği mücadeledir. Ama siz o kişiyi ayağa kaldıracak kişisiniz. Burada sizin falınıza çıkmış bu mücadele. Yani siz işin içinde olacaksınız. Kaldıracaksınız ya arkadaşlar birisini. Bakın o birisiyle yüzleşme ortamı var orada. Mart sonunda birine çok ciddi faydanız dokunur. Sizin yönettiğiniz bir şekilde olaylar ilerlemeye başlar. Karşınızda bir kişi var, hesap soruyor gibisiniz. Daha çok siz önde kaldırdığınız kişi sizin yanı başınızda. Bakın bu bilinmezlikler sizin değil. O kişinin arkasındaki bilinmezlikler. Sizin çatınız çıkmış, evinizi kurtarmak, evinizdeki huzuru sağlamak ve bir güneş doğma simgesi var. Yani hmm, Ş harfi de görüyorum burada, M harfi de görüyorum arkadaşlar. Bir kalabalık var ama bu sizle alakalı bir kalabalık bile değil. Ee, karşınızdaki insanın, yani hakkınızı sorduğunuz insanın arkası çok kalabalık ee, ve çok kem kem bakan gözler de var. Aslında o kişi sanki şey gibi, ben iyiydim yaşarken oldum böyle. Benim yaşadığım ortam bana bu, bu kadar kötü olmamı besledi, sağladı. Yazık yani, ben şu an şöyle oldu.
<laughs> Karşı taraftaki insanın neden bu kadar kötü olabildiğini anlamlandırmaya çalıştım. Sonra etrafındaki insanların niyetine bakınca çok normal dedim. Siz o kişiyle ilgili e, onu hani yalana inanmış kişiyi kurtarıyorsunuz, hayal kurtaran göreviniz var diyorum ya. E, buradaki kişiyi kurtarmanız biraz zor. Onun zaten özü o. E, siz bu bilinmezliği ondan dolayı yaşıyor olacaksınız. Ama net söylüyorum, Nisan ayında karşılıklı kara kutu gibi önünüze almışsınız, bir sandık var gibi. Üç kişi o sandığa bakıyor. Aydınlıkta bu sandık. Şu bilinmezlikler de Mart sonundan Nisan'ın ortasına kadar gidecek bir iki haftalık bir döngü var. Siz ne yaparsanız yapın o bilinmezlikleri ortadan kaldıramazsınız. Yani o bilinmezlik sizin mecburen kadersel bekleyeceğiniz bir bilinmezlik. O yüzden de arkadaşlar zorlamayacak e, olduğunuz çıkmış burada. Siz zorlasanız da bir şeyin değişmeyeceği belki de daha doğrusu. O yüzden canınızı sıkmayın. Diyor ki bu fal size. Sen şu Mart'ın sonunda kişiyi kurtaracaksın. Bir yüzleşme yaşayacaksınız. Ama yüzleşeceğiniz kişinin etrafı çok kötü. Kendisi iyi olmaya çalışsa bile kötü etrafı. Bu seni aşıyor. Bir on beş gün bekleyeceksin. Neyse davan, neyse süreci. Bir on beş gün bekle. Nisan'ın on beşinden sonra o sandık açılacak hak. Üç kişi etrafınızda duruyorsunuz. Sen hakkını Nisan'ın son on beş gününde alırsın. Nisan'ın son on beş günü senin adına hayırlı dönüşler olacak dedi. Ve de tabakta diyor ki evet tam da bu. Çünkü sen güneşi de ortanda hanenin ortasında doğuracaksın. Bu kişiyle olan üç, bakın o sandık yine çıkmış burada. Burada bir, hatta birbirine bak, siz burada bu iki kişiyi yöneteceksiniz. Siz burada önemli, yani başrol burada sizsiniz. Üzülerek söylüyorum. Yük ise bu sırtınızdaki yük sizin yükünüz. Mecburen siz olmasanız bu orta yolda bulunacak gibi görünmüyor. Ama bulunuyor en sonunda, en azından o kısmı güzel. Bir kalabalık var, yüzleşme durumu var ama sonrasındaki kalabalığa bakın nasıl aydınlanarak ilerliyor, görüyor musunuz falınız ileriki tarihlerde. Sen bir mücadele içerisine gireceksin. Evet, o kaçınılmaz. Ama en azından sonuç senin adına çok daha hayırlı olacak. Bunu da zaten yaşayarak göreceksin diyor bu fal size. Hanedeki böyle. E, aşk tarafına geldiğimde Samsun'un S'si, Niğde'nin N'si, Zonguldak'ın Z'si harfleri çıkmış. Kişiler karşılıklı konuşuyor. Aşk tarafına geldiğimde tertemiz. Böyle e, ne olur olsun dediğiniz, ruhen istediğiniz bir şeymiş gibi bu. Hem temiz vermiş hem aydınlık vermiş. Biriyle beraber misiniz bilmiyorum. Birinden ayrıldınız mı bilmiyorum. Evli misiniz, bekar mısınız? Her neyse şu anki durumunuz aşk hayatında. N, S, Z harflerinin konuşmaları tertemiz. Birisine vesile olacaktır. Zaten mutlu çift aile isimlerinden harflerdir. Bu kişilerin konuşmaları sizin zaten aşk hayatınızın önünü açık olduğuyla bağlantılı olarak çıkmış. O yüzden arkadaşlar aşk hayatınızdaki durumunuzdan memnunsunuz. Ben çocuklarımla, torunlarımla mutluyum diyorsanız da öyle. Aşkımla, eşimle mutluyum diyorsanız da öyle.
Ha, birisi yok derseniz nasıl? Bu konuşmalar sizin Mayıs ayınıza göstermiş. Yani sizin hayatınıza Mayıs ayında biri girebilir. E, Mayıs ayındaki konuşmalar ve aracı olan kişiler sonrasında sizin hayatınıza e, çok net aydınlanacak, yani sizin mutlu olduğunuz, aydınlık sağlayacak bir ilişki kapıda. İş hayatınızla ilgili görebildiklerim şu. Kafanızda birisi var. O kafanızdaki birisi sizin e, ya kafanızdaki birisi birisiyle konuşuyor bakın. Yani sizin kendi kafanızdaki var olan birisi başka karşılıklı konuştuktan sonrasında sizin işiniz çözülür. Yine burada aslında olay size değil gibi farkındaysanız. Ee, aklınızdaki o kişiye, kafanızı kurcalayan ya da size engeller sağlayan o kişiye git konuş diyeceksiniz. Gidip konuştuğu takdirde sizin önünüz açılacak. Bu anlamda bunu görüyorum arkadaşlar. Sonra çünkü bakın tek başınıza yine orası aydınlık. Falınızdan aldığım genel enerji şu. E, senin mücadele edeceğin bir süreç var. O süreç genelde senden değil karşı tarafın ma- maalesef size yaşattığı bilinmezlikler. Mücadelenize devam edeceksiniz. Çünkü mücadeleyi seven bir yapınız var. E, iş hayatınızdaki sizin kafanızdaki olan kişi sorununu hallederse sizin önünüz zaten açılıyor. Size değil karşı taraftaki kişinin sorunu sizin önünüzü kapamış. Ama önünüz aydınlık ve Mayıs Haziran itibariyle falınızın çok daha ferahladığı, mücadelenizin artık yapım aşaması bitmiş de yaşama aşaması başlamış. Yani cefa kısmı sonlanıyor da sefa kısmı başlıyor gibi değerlendirmek lazım. Çünkü çok fazla önünüzün özellikle güzel bir yaz geçirecek bu kişi diyor bana bu fal. Ben de dilimin döndüğünce sizlere de rehberlik etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Tabii ki de söyleyebileceklerim bu fal için bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Nasıl ulaşabiliriz diye soruluyor. Aşağıda bırakmış olduğum bir link var. Oradan arkadaşlar bana ulaşabiliyorsunuz. E, tabii ki de her sabah onda, her akşam da altıda olarak ben iki ayrı fal videosuyla karşınızda oluyorum. E, ve sonundaki olumlamalarımı da yapıyorum arkadaşlar. Ben biliyorsunuz ki. E, o da nedir? İki senedir berabermişiz. Ve süreçte bilemiyorduk ama iki senedir uzayıp gitmiş meğer. Yani iki senedir kaygılı karakterler olduk ister istemez. Bir bilinmezliğin içindeyiz. Öyle mi şöyle mi? Yaşayanlar acılar, e, çok kötü tablosu ve selam kişiler artık çok daha kaygılı. Aslında haklıyız kaygılanmakta.
Ama bu işte psikolojik olarak bizleri çok yorduğu için davranışlarımıza hırçın olarak yansımaya başladı. Ee, yani burada çok olumlamalarıma katılmak durumunda olmayan ki herkes tabii ki de katılmak durumunda değil. Ben sonuna kadar izleyen arkadaşlarımla sohbet ediyorum. Neden? Mutfağınızdayım, kahvemizi içtik, sizin falınıza baktığım gibi hissediyorum. Bu da sizinle beraber sohbet kısmım gibi. Bunu yapmak zaten bana inanılmaz keyif verdiği için ben böyle bir bütünüm aslında. Keşke herkes herkese olduğu gibi kabul edebilse. Dolayısıyla masal anlatıyor kısmı burada değil. Burası masal kanalı değil yani. Öyle ele, eleştiriler, yorumlar geliyor. Ben burada şimdi eleştirilmiyorum. Burada aslında iyi niyet yok aslında. Yani böyle bakıyorum. İşte bu da artık yaşadığımız olayların psikolojik yansıması etrafa maalesef kelebek etkisi yani. O yüzden sağlıkla sınandık. Allah herkese sağlık versin yeter ki demek sebebi bu aslında. Bu yüzden bunu söylüyorum. Çünkü sizin adınıza temennim o arkadaşlar. Yani ben iyiliğin kazanacağını, bu dünyayı da iyiliğin kurtaracağına inancım tam. Lütfen hayatımın <laughs> böyle ilerlemesi konusunda aldığım enerjiyi sizler de hissediyorsanız ne mutlu bana. E, tabii ki de iniş çıkışlarımız, sınavlarımız oluyor. Sınav dünyasındayız. Hepimiz tecrübe ediyoruz arkadaşlar her şeye, inanın bana. Yeter ki umudumuzu yarınlarımızdan yitirmeyelim. Kapanan kapılarımız elbette ki oluyordur da yenileri de mutlaka açılacak. Buna inancınız tam olsun. En yakınlarınızdan aldığınız darbeler varsa da oluyor. En yakınımız oluyor maalesef. Ama burada aslında şunu söyleyebilirim size. Arkadaşlar yani herkes ettiğini buluyor aslında. Yaşattığın ne varsa sen de yaşayıp bu dünyadan öyle göçeceksin. E, bu dünyanın kanunu bu. Yani ilahi adalet er ya da geç tecelli ediyor. Sen görebiliyorsan şanslısın. A, göremesen de ama yaşıyor o insan. Bilemesen de yaşıyor ama buna gönülden inan. O yüzden siz kendi payınıza düşeni yapın. O da nedir? Kendi gönlünüzü güzelliklerle doldurun. Her biri en kısa zamanda sizin olsun diyorum arkadaşlar. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılımımda görüşmek üzere arkadaşlar. O zamana kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.